Herkese selam. Polonya yıkamasından hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizleri bugünkü yıkamamda Polonya'ya doğru hayali bir yolculuğa çıkartıyorum. Haydi hep birlikte kemerlerinizi bağlayın ve Varşova'ya doğru uçuşa başlayalım. İlk önce makinemi açıyorum. Sizlerle birlikte bir Polonya yıkaması yapıyorum. Siyahları yıkayarak. Siyahları ilk önce her zamanki gibi tersinden çevirdim ve makinenin içerisine yerleştirdim tek tek. Şimdi ilk önce Mintax kireç önleyici, Polonya tarzında bir siyah yıkaması yapıyoruz. Elbette Polonya yıkaması yapıyorsam kullanacağım deterjan sizce hangisi olmalı? Birçok videomda ben bunu size söylemiştim, öyle değil mi? Kullanacağım deterjan da Alo Aqua Pudra. Kar çiçeği, beyazlar, renkliler. Polonya halkı Alo deterjana bayılıyor. Alo'nun oradaki adının Vizir olduğunu size birçok defa söyledim. Hatta kanalımı ilk açtığımdan bu yana size söylemiştim, öyle değil mi? O zaman Polonya Vizir'i seviyorsa ben de Alo'yu kullanıyorum. Alo toz deterjan. iki. Şöyle bol bol. üç. Evet. Vizir. Okey. Diğer ülkelerde Tide, başka ülkelerde Tide olarak geçen bir deterjandır. Bizde Alo olarak geçiyor. Evet, şimdi burada benim bir yıkama dozaj ölçeğim olacaktı. Nerede? Heh, burada. Dozajlama ölçeğimi aldım. Polonya halkı Domestos'a ve Aloe'ya yani Vizir'e bayılıyor değerli izleyiciler. Domestos bizde yokken bile Polonya'da satılıyordu. Bunu da arkadaşım Hubert'ten öğrendim. Hubert'e buradan selam yolluyorum. Hi Hubert, o bir Polish boy. Onun anne tarafı Polonyalı. O da bir Polonyalı olarak Alo deterjana ve Domestos'a bayılıyor. Evet, ne yaptık şimdi? Yumoş siyahlar için olan sıvı deterjandan yarım koydum. Üzerini Perwoll yenileme siyah deterjanı ile tamamlıyorum.
Şu rengin bir güzelliğine bir bakın. Nasıl şeffaf bir renk oldu böyle. Ve koku da muhteşem. Her iki siyahlar için olan sıvı deterjanın kokusu da muhteşem. Şunu da şöyle ön tarafa doğru koydum. Bu sefer mixte yıkatmak istiyorum. Koyu renkler kot yerine bir değişiklik olsun. Artı bir ilave durulama. Evet. İçerisinde toz var, sıvı var. İçerisindeki çamaşırlar çok fazla değiller. Hemen hemen yarım tambur çamaşır var içerisinde. Uzun da yıkatmama bir gerek yok. İçerisine çünkü toz deterjan koydum hijyen için. Alo deterjanın kokusunu sevmesem de bu bir Polonya'ya ait bir özel bir yıkama olduğu için Alo toz deterjanı kullanmak mecburiyetindeydim. Alo deterjanın kokusunu sevmediğim size birçok videomda bunu söyledim. Hatta Yasemin abla yazın e, Türkiye'ye tatil için geldiğinde aloyu koklamış markette. O da beğenmemiş, bana kendisi hak verdi. Çok değişik bir kokusunun olduğunu, kokusunu beğenmediğini bana söyledi. Hatta arkadaşlarımın arasında Can Doğan da e, alo deterjanın kokusunu sevmediğini bana bir gün D M'de söylemişti. Alo deterjanı sevenler de var ülkemizde, sevmeyenler de var. Benim e, halalarımdan bir tanesinin alo deterjan fanı olduğunu artık söylememe bir gerek var mı? Bence yok. Birçok videomda çünkü söyledim. Alo deterjana kendisi bayılıyor. Evinden hiç eksik etmez. Sanırım makineye su eklememe gerek yok. Deterjan eklememe bir gerek yok. Çamaşırlar gayet güzel ıslandılar. Gayet güzel köpürmeye başladılar. O zaman biz de geçelim yıkama parfümüne ve yumuşatıcısına. Evet. Yıkama parfümüyle başlayalım. Polonya soğuk bir ülke olduğu için mavi bir yumuşatıcıyla soğuk bir esinti vermek istiyorum. Bir kapak Bingo Soft ortanca.
Alo deterjanın kokusunu Bingo ortanca ile hafifle, hafifleştirmek, bastırmak istiyorum. Bir kapak Afrodit. Şöyle güzel bir yumuşatıcı seçmek istedim Polonya için. Polonya bir Slav ülkesidir. Polonya'da güzel kızlar var. Genellikle sarışın bir ırktır Slav halkları. Bu yüzden Afrodit yumuşatıcı kullanmak istedim Polonya için. Max'a kadar bakın gelmedim. Bu kadar yumuşatıcı yeterli. Evet. Hemen hemen iki, iki Vernel kapağı kadar Afrodit yumuşatıcıyı da makinemin yumuşatıcı bölmesine ekledim. Polonya'nın başkentinin Varşova olduğunu sizlere söyledim. Bu bir ülke yıkaması olduğu için biraz ülkeyi de tanıtmak istiyorum. Polonya'da e, sokaklarda bile e, bir belgeselde bunu izlemiştim. Duymuştum daha doğrusu. Sigara içmek ve alkol tüketmek yasak. Sigara ve alkol tüketmek isteyenler için ayrı bir yer oluşturmuşlar. Eğer e, sokaklarda sigara içmek ya da alkol içmek isteyenler o insanların toplanabileceği yerlerde sigaralarını ve alkollerini tüketiyorlar. Polonya'da üniversitelere diğer ülkelerden giden öğrenciler sınavsız bir şekilde geçebiliyorlar. Herhangi bir üniversite sınavına girmeden Polonya'da okuyabiliyorsunuz. Polonya Katolik bir ülkedir. Hatta koyu bir Katolik bir ülke olduğu için bazı alışveriş merkezleri bile e, pazar günleri kapalı oluyormuş yılın belli günlerinde. Buradaki amaç halkı kiliseye davet etmek. E, pazar günü yapacak bir şey olmadığı için insanlar kiliseye gitsinler, dua etmeleri amaçlanmış böylece. Polonya'da bir de sofra tuzu için çok eski bir tuz madeni var. Bu da size kısa bir bilgi. Şöyle bir sıcaklığına bir bakayım.
Evet, biraz su ekleyelim. Su başta iyi gelmişti ama bir litre kadar eklersem iyi olacaktır. Umarım bu yıkamayı beğenirsiniz. Beğeneceğinizi ümit ediyorum. Bence gayet güzel bir yıkama olacak. Çok fazla ürün kullanmadan bir ülke yıkaması. Burada Polonya'yı temsil ediyorum. Türkçe bilen Polonyalılara buradan selam olsun. Türk, Türkiye'de yaşayan Polonyalılara selam olsun. Evet, bir buçuk litre kadar içerisine su ekledim. bir litre dedim ama bir buçuk ekledim. Evet, yeterli. Çitilenerek yıkansınlar. İçerisinde beyaz bir şey yok. Bir şortun içerisindeki bir, bir filesidir bu. Fileli bir şort. Bazı giysiler tersine çevirdiğim için siyah gibi görünmüyor. Ters kısımları çünkü. Koyu renkmiş gibi de görünebiliyorlar. Ya da açık gibi. Şöyle bir süreye bir bakın. Evet sevgili arkadaşlar, Polonya için oluşturduğum yıkamam bu şekilde. Alo toz deterjan kullandım. Perwoll siyahlar için olan sıvı deterjan, Yumoş siyahlar için olan sıvı deterjan, Mintax kireç önleyici, Bingo ortanca e, yumuşatıcıyı ve Afrodit yumuşatıcı yıkama parfümünde birer kapak olarak kullandım. Ve makinenin yumuşatıcı bölümünde iki Vernel kapağı kadar Afrodit yumuşatıcı kullandım. Gayet fresh, pembe kokulu olarak çıkacaklar ve geçen gün yaptığım beyaz yıkamamda Omo Bio Sensitive ile yaptığım beyaz yıkamamın sonucunu da buradan sizlere söyleyeyim. Hazır burada konuşmalı olarak bir video çekiyorken, sohbet ediyorken. E, gömlek, e, kirli olan bir gömlek yakası vardı. O gömlek yakasını yüzde elli oranında temizlemiş. E, gömlek yakasındaki kir hafif böyle kalmış. Tam olarak çıkartmamış. E, hafif böyle nokta nokta böyle bir havluda kan lekesi vardı. O havluyu tertemiz temizlemiş. İçerisine hiçbir soda eklemeden, toz deterjan eklemeden sonucu görünce böyle wow oldum. Bu nasıl olur gibisinden şaşırdım. Ee, bir e, havluda çok minik bir kahve lekesi vardı. Ee, kahve içerken damlamıştı, böyle önüm, önüme sermiştim. Koltukta oturuyordum.
Bir havlu sermiştim koltuğun üzerine damlamaması için. E, minik böyle bir kahve damlamıştı, Nescafe. Onun lekesini bile Omo Biosensitive çıkarmış, ona bile şaşırdım. Sıvı deterjan bunun e, lekesini nasıl çıkarttı diye. Teşekkürler Mariana, bu arada su alıyorsun. Aslında gerek bile yoktu. Ben içerisine senin su dökmüştüm ama neyse. Süresini arttırmadı. Şimdi daha da fazla köpürecek. Omo Biosensitive toz deterjanla yıkamışım gibi değil ama yine de fena bir sonuç değildi. Ama gelin görün ki ben toz deterjan sevdiğim için tam da benim böyle pek içime sinen bir yıkama olmadı. Ama e, bir mukayese etmek istiyorsam Bingo Ultra Beyaz'ın sıvısı Omo Bio e, Sensitive'e göre biraz daha güçlüydü. Bunun da size bir ek bir bilgi olarak vermek istiyorum. Omo Biosensitive hakkında inceleme yazısı mutlaka gelecek. Detaylı olarak her şeyi orada yazacağım. Hiç merak etmeyin. Yine buradaki bilgilerimin aynısını orada da yazacağımdan hiç şüpheniz olmasın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki yükleyeceğim videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. O zaman dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Videolarımı beğen, yorum yap, paylaş, kanalıma abone ol ve bildirim zilini de açık et lütfen. Görüşürüz. Ciao.